Bu benim ilk Noel'imdi. Ailem beni ölümüne dövdü. Benim adım Finney Boden ve on aylıktım. Ben doğmadan önce Sosyal Yardım Dairesi ailemi gözetliyordu. Annem Shannon Marsden ve babam Stephen Boden. Baba ve annenin başından beri çalkantılı bir ilişkisi vardı. Babam şiddetiyle tanınırdı ve annemle sık sık uyuşturucu içerdi. Şubat iki bin yirmideki doğumumdan sonra beni koruyucu gözaltına alındım. Koruyucu ailede yaklaşık yedi ay geçirdikten sonra bir mahkeme kararı ailemin yanına dönmeme karar verdi. Yaşam koşullarım pek hoş değildi. Her yerde idrar dışkıyla kaplı kirli yatak örtüleri vardı. Kirli giysiler. Yiyecek ve çöp her yerdeydi. Bebek mamamı içmem gereken şişede küf vardı. Sosyal hizmetlerin beni ziyaret etmesini yasaklamışlardı. Beni doktor randevularıma götürmeyi bırakmışlardı. Ailemin yanına döndükten sadece otuz sekiz gün sonra Noel günü ölmüştüm. Acil servisleri aradılar ve nefes almadığımı bildirdiler. Ambulans beni hastaneye yetiştirmişti, ancak tüm çabalarına rağmen öldüğüm açıklandı. Otopsi, kalp durmasıyla sonuçlanan yüz otuzdan fazla yara aldığımı ortaya çıkardı.